Sisteminiz düşer, yenilir. O zaman sizin gözünüz görmez, saçınız dökülür, karaciğeriniz çalışmaz, böbreğiniz çalışmaz, süzmez. Kalın bağırsağınız tıkanır, işte basurunuz olur, karaciğeriniz çalışmaz, hepatit olursunuz. Kalp damarlarınız tıkanır, pankreasınız çalışmaz, şeker olursunuz. Mideniz çalışmaz, reflü, gastrit olursunuz, işte hemoroid olursunuz. Bunun gibi artı çok daha ileri, tamamen bunu düşürürsünüz.
Kanserojen statüleri de geçilebilir.
Bir de bunun üzerine bir takım ilaçlar alıp kimyasal ikinci bir bağışıklık sistemini düzelteceğim diye tekrar yanlış bir ilaç kullanımıyla ikinci bir bağışıklık sisteminizi düşürdüğünüzde işte tümör dediğimiz bir takım kanserojen noktalara kadar da gelebilirsiniz. Artık işte hastalar bize zaten bu seviyede geliyor. Ama biz istiyoruz ki Türkiye 26 milyar dolar işte bu insanımızın sağlık harcamasını ayırmaktadır. Bunun 8 milyar dolara yakını maalesef bu ülkemiz ilaçlara vermektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti geliştirdiği politikalarla koruyucu hekimliği mesela ortaya koysa, halkı bilinçlendirici konferanslar yapsa devlet bütçesine çok büyük bir gelir elde edecektir. İşte bunun da en büyük bildirilecek, insanları bilgilendirecek durumu da nedir? Bağışıklık sistemini, immün sistemini güçlendirici bir beslenme tarzları. Bakın bu çok önemli. Bir insanın ritmolojisi 24 saatte ne zaman uyuyacaksınız? Yani gece 11-1 arası uyumazsanız safra keseniz çalışmaz. 1 ile 3 arası uyumazsanız karaciğeriniz çalışmaz bakın. Şayet bu ikisi çalışmadığı zaman bu salgılar tamamlanmadı mı kalın bağırsağınıza dışarıya atmanız gereken ameliyeler oluşmayacaktır. Siz sabahleyin tuvalete çıkamadı mı ne olacak? O bedeninizde kalacak. O kötü şeyler bedeninizde bir takım yan etkiler oluşturacak. Hücreli bloke edecek silyalarınızı, plikalarınızı, kalın bağırsak ve diğer midelerinizde pek çok gazlar usulü edilerek bedeninizde çok olumsuz etkiler. Halsiz, dökük, yıkık, sabahları sopa yemiş gibi kalkacaksınız.
Aynen.
İşte bugün insanımız tamamen bu söylediğimiz şekildedir. Yani immün sistemi korumak sadece beslenmeyle değil, bedenin bir uyku saati vardır. Taktığınız yüzükten, sürdüğünüz kokuya kadar, giydiğiniz elbiseye, odada yattığınız yöne kadar bunlar bedeninizin ritmini etkilemektedir. Beslendiğiniz gıdaların tabii, organik, inorganik, anorganik olmasına kadar pek çok olumsuz etkiler vardır. Elektromanyetik, cep telefonu, televizyon bunlar yine immün sistemi düşürmektedir. Her gün kullanılan cep telefonları, bilgisayar başındaki insanlar, televizyonun karşısında 5 saatini getiren o kadınlarımız neden dökük? İşte bu immün sistemi yine düşürmektedir. Bir de devamlı alınan kötü haberler. Bakıyorsunuz bizim televizyonlarımıza 5 kişi öldü, 7 kişi yakıldı, 20 kişi yaralandı, 30 kişi öldü. Bir tane güzel haber yok. Bu da immün sistemi düşürmektedir. Yani düşünce gücü, Yani insanlar biraz kainata bakmalı, tabiata bakmalı, güzelliklere bakmalı diye düşünüyorum. Böyle olduğu takdirde siz immün sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Artı buna en büyük destek de yine kainatta binlerce çeşit bitki var biliyorsunuz. Bu bitkilerde şifa var. Allah yarattığı her bitkinin, bakın her bitkinin şekli, rengi, kokusu, kökü, yaprağı, çiçeği itibariyle sizin eşrefi mahlukat olan insanın hizmetine vermiş ve sizin bir organınızla tıpatıp aynı yaratmıştır. Düşünün diyor. Kur'an ne diyor? Yetefekkerun diyor. Hiç düşünmez misiniz? Hiç ibret almaz mısınız? Efela takilun diyor, değil mi?
Evet.
Çok önemli bu. Yani şimdi buradaki bakacaksınız, neyi düşüneceksiniz? Yani safra kesenizi aldırmadan safra renginiz nedir? Turuncu. Turuncu olan bir meyve bunun şifasıdır. Neye benziyor? İşte yeni dünyaya benziyor. Kayısıya benziyor, değil mi? Alın yeni dünyanın çekirdeklerini kaynatın, için, bakın safra taş kumlarınız dökülüyor. Mesela mideniz sarıdır. Neye benzer? Patatese benzer. Rengi sarıdır. Göbek lahana adı üstünde. İkisinin çiğden suyunu iç, reflünün, gastritinin. Bugün dünyada 10 kişinin 6 kişisinde gaz problemi vardır. Bu gazların çözümüdür. Bakın kainat kitabında bize bir program verilmiş ve bir prospektif verilmiş. Bu prospektif yaratıcının kitabı. Bu kitaba, bu programa uymazsak bugün önce meyhanelere, sonra hapishanelere, delihanelere ve hastane kapılarına.
Tabii sağlıksız, midesi devamlı gastrit olan, hatta mide kanserine uğramış olan insanlar.
Tercih sizin.
Şimdi bunlara yine döneceğiz Ahmet Bey. Konumuza detoks ve lavmanla girmiştik. Ne zaman yapılacağı hususunda, nereleri etkileyeceği hususunda konuştuk. Bir de nasıl yapıldığını ve bu lavman neticesinde nelere dikkat etmemiz gerektiğini bahsedelim. Sonuçlarının neler olduğunu bir dile getirelim. Ondan sonra diğer konularımıza geçelim.
Evet. Lavman çok önemli. Ben bunu izleyicilerimize bilhassa not almalarını istiyorum. Gerçi sitelerimizde bu bilgiler var. Maranki.com sitesinde bütün detaylarıyla anlatıyoruz. Ama ulaşamayanlar, bilgisayar kullanamayanlara televizyonunuzun vasıtasıyla çok önemli bu açıklamayı yapmak istiyorum. Lavman ayın çekim kuvvetine göre yılda 2 defa yapılır. İlkbaharda Mart, Nisan, Mayıs, sonbaharda Eylül, Ekim, Kasım aylarında 40 günlük bir program içinde yapılır. Bütün dini inançlarda bu kayıtlıdır. 1, 2. Yapılış şeklinde gökteki ayın 9'undan 15'ine, yani dolunayına dönene kadar yapılır. Bunu da belirtmek istiyorum. 2. Üçüncüde ne yapmamız lazım? Burada bir hayvansal gıda yemiyoruz. Bakın, şekerli mamuller yemiyoruz. Hayvansal gıda dediğimizde et, süt ürünleri, peynir dahil, yumurta dahil hiçbiri yenmiyor. Sadece balı kullanabilirler. Tatlandırıcı olmak için, çünkü şeker de yasak. 3. Beyaz ekmek ve ekmek mamulleri asla yemiyorsunuz. Konsantre ürünler kullanmıyorsunuz. Siyah çay kesinlikle içmiyorsunuz. Bunun dışında her türlü yiyecek serbest. Yani sebzeler ve meyveleri ve bunların çaylarını tamamen tüketilebilirsiniz.
Dördüncü olarak her sabah kırmızı pancar, elma, havuç ve lahananın mümkünse içine kanama problemi olanlar, maydanoz, roko, tere gibi toksinleri bulunanlar, bunları da koyarak bunlardan yapılmış katı meyve sıkacağında sıkılan bir suyu sabahları 2 bardak, mümkünse 3 bardak kilosuna göre beden ısısında ve içlerine bir tatlı kaşığı zeytinyağı katarak içmelerini öneriyoruz. Yapacakları çok basit. Birincisi bu. Sabahları 2-3 bardak bu. Yine tekrar ediyorum. Kırmızı pancar çok önemli karaciğerin ilacıdır. Elma ve bedene en uygun bir meyvedir. Havuç çok beden için çok önemli. Ve beyaz lahanayı ana maddeleri belli oranlarda 3 bardak çıkacaksa katı meyve sıkacağında sıkıyorsunuz. Sabahları bunu içiyorsunuz. Öğlenleyin yine bir mesela brokolidir, mesela mevsimine göre bir ıspanaktır veya atıyorum da pırasadır. Bunları karnabahardır. Bunları hafif haşlayarak pişirmeden böyle bir tabak bunlara yenilebilir. Yağ kullanmıyorsunuz, limon sıkarak. Akşamları yine aynı şekilde bu sebzelerden yanına da istediğiniz salatayı yiyebilirsiniz. Ama ne kadar az yenirse o kadar iyi. Ara yerlerde de yapabileceğiniz şeyler şunlar. Mesela bir fındık yiyebilirsiniz, ceviz yiyebilirsiniz, ceviz, hurma yiyebilirsiniz. Tatlandırıcı olarak kuru üzüm kullanabilirsiniz. Bunlarda da hiçbir mahsur yok. Aslında hiçbir zorluğu yok bunun. Her gün yapacağınız program bu akşama kadar. Ama akşam namazından sonra asla hiçbir şey yemeyeceksiniz. Bu çok çok önemli. Ve sabahleyin de Makat'tan sulu lavman seti, detoks dediğimiz bir ürünümüz var. Yani bu piyasadan alıyorsunuz 3-5 milyonluk bir şey, bu çok basit. Ona kaynatılmış, geceden kaynatıyorsunuz 1,5 litre suyu. Sabah o beden ısısına geliyor. O lavman setine dolduruyorsunuz. İçine 2 kaşık elma sirkesi ve 2 kaşık limon. Şayet bedeninde parazitten çocuklarda bilhassa çok fazla. Parazit bugün kıl kurdu ve değişik kurdeşen dediğimiz türden parazitler çok yoğundur. 10 kişinin 6'sında bugün ülkemizde ve dünyada bu parazitler var. Bunlara da ayrıca bir baş sarımsağı dövüp böyle bir tülün içine koyup onun suyunu çıkararak o suyun içine koymamızı öneriyoruz. Bunu makattan önce 500 gram verip biraz bekletip hareketleri var bırakıp sonra 1,5 litresini de vererek tekrar bedeninizden çıkararak günlük yapılan bir ameliye bu. 7 gün bunu yapacaklar. Ayın 14'ü günü, yani gecenin dolunay olduğu gün, takvimlerde bellidir. Hamam yapılıyor o gün. Karaciğer safra kesenizi ısıtıyorsunuz ve o gece bir bardak limon, bir bardak zeytinyağı yudum yudum akşam 8'de başlıyorsunuz. 8, 8.30, 9, 9.30 en geçte bunu içiyorsunuz. Daha sonra bunu içtikten sonra bir nefes teknikleriniz var. Burnunuzdan nefes alıp Birinden veriyorsunuz. Bu diyaframların açılımıyla ilgilidir. Yağın belli bölgelere aktarımıyla ilgili. Sitemizde teferruatı var. Tekrar bu burundan alıp bundan veriyorsunuz. Bundan alıp bundan veriyorsunuz. 20 dakika. Zaten yağın bedeninize yayıldığını göreceksiniz. Bu ara termoforunuz da karaciğerinizin üstünde olsun sıcak olarak. Üşütmemek lazım. Yumuşatma açısından. Ön hemen arkasından yatıyorsunuz. Önce sağ taraf.